Merhaba arkadaşlar. BİM Market'e bu şekilde mutfak organizeri geldi. 39.50'den satılıyor. Ben aranjman saksısı olarak kullanıyorum. Çiçekliğimdeki bütün aranjmanlar bunların içerisinde arkadaşlar. Özellikle soruluyor. A101 marketlere ve BİM marketlere ara ara geliyor. Takip edin. Altını matkapla 20'ye yakın delik açıyorum ve kullanıyorum. Ekmeklik olarak da satılıyor 39.50'ye. Bir de bunun bir büyüğü banyo organizeri geliyor ara ara. Onu da alıyorum arkadaşlar, kulplu. Her ikisinde çok fazla aranjman yaptım ve çiçekliğimin tamamı bu aranjman saksılarıyla dolu. Normal piyasadaki aranjman saksıları çok pahalı biliyorsunuz. Gerçekten bu çok ekonomik. Eğer düşünüyorsanız kaçırmayın derim. Merhaba arkadaşlar. Aranjman saksısından bahsetmişken şimdi size göstermek istiyorum. Sukulentleri en çok aranjman olarak seviyorum arkadaşlar. Ve bu aranjman saksılarını ben çok fazla kullanıyorum biliyorsunuz. 20'ye yakın vardır ama BİM'de ya da A101 markette gördüğüm zaman bu saksılardan alıyorum. Çok kullanışlı metal saksılar arkadaşlar. İçlerini matkapla deliyorum. Şöyle size göstereyim. Bu güzellikleri böyle içerisine aranjman olarak dikiyorum. Büyüdüklerinde de tekli olarak kalıyor. İçerisinde çok fazla tür alıyor arkadaşlar. Çok geniş bir saksı. Şöyle göstereyim size, bakın. Bunu Gönül Hanım'a hazırladığım aranjman. Kişiye özel aranjman. Bu aranjmanları bugün kargolayacağım arkadaşlar. Şu an hazırladım. Kargolayacağım. Gün boyu bunlarla uğraştım. Şimdi kargolarını hazırlayacağım. Kargo hazırladıktan sonra da artık siparişleri durduruyorum arkadaşlar. Şu da yine kişiye özel çift aranjman arkadaşlar. Farklı türlerini koydum Arzu Hanım'a. Sağlıcakla büyüsün inşallah. Buradan da kendi kargolarına, kendi güzelliklerini görsünler. Instagram'dan ben paylaştım. Sukulent Sevgisi 33 hesabımdan. Bunların hepsi kişilere de gönderdim. Hikayede de paylaştım arkadaşlar. Böyle içerisindeki türler, bu aranjmanlar, standart olanlar aynı türler. Yani çok fazla tür var ama bütün gördüğünüz gibi bütün aranjman saksılarına birebir aynı yerleştiriyorum. Kendi el emeğim, göz nurum, alın terimle yetiştirdiğim güzellikleri çoğalanlardan kısa süreliğine satışa koyacağımı söylemiştim. İnanılmaz talep geldi. Bu kadar talep geleceğini tahmin etmiyordum. Yani Instagram şu an <laughs> çökmüş durumda. Çok fazla talep geldi. Çok teşekkür ederim sizlere. Bu kadar talep geleceğini tahmin etmiyordum arkadaşlar. Ama artık satışları durduruyorum. Bu benim dün akşam söktüm ben bu güzelliklerin bir kısmını. Saksılarından çıkardım. Sabaha kadar vantilatör eşliğinde köklerinin kurumasını sağladım. Çünkü hala toprağı nemliydi. Sabaha kadar kuruttuktan sonra da şimdi ben bu güzellikleri kargolayacağım. Kuru toprakta aranjman olarak sizlere gösteriyorum. Sonra tek tek özenle pamuklara sarıp kargolayacağım. Gerçekten Çok zor ayrılıyorum bu güzelliklerden. Bakar mısınız şuna? Her tür içerisinde var arkadaşlar. Arzu Hanım, bu sizin aranjmanınız. Şöyle göstereyim. Gönül Hanım, meslektaşım, bu sizin aranjmanınız. Kişiye özel hazırladığımız aranjmanlar. İçerisine de leş kaktüsü türlerinden koyuyorum arkadaşlar. Ayniyumun güzelliklerine bakar mısınız? Yani tüm saksılarda şöyle göstereyim size. Ayniyumlar, havortiyalar, her tür benim balkonumda gördüğünüz tüm türler, bakın Bangkoklulara kadar içlerinde var. Neler çoğalttıysam, neler varsa bu rengarenk güzelliklerden koymaya çalışıyorum. Sedum türleri, krasula türleri hepsinden bolca var arkadaşlar. Emek emek büyüttüğümüz, milim milim büyüyen güzellikler. Bazılarının büyümesi 2 yılı bulabiliyor arkadaşlar. Ama her şeye rağmen bu aynıyumlar da çok kısa sürede büyümüyorlar. Ama bunlardan artık ayrılıyorum. Bu güzellikleri yeni evlerine gönderiyorum. Bu Yıldıray Kavak Kastamonu'ya gidiyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu Beyza Hanım'a gidiyor İstanbul'a. Şöyle muhteşem aranjmanlar. Bakar mısınız? İçerisinde her türden aranjmanların aralarını tamamen doldurdum. Şöyle göstereyim size. Hepsinde Bangkoklu'yu da ekliyorum arkadaşlar. Böyle güzel aranjmanlar. Bakar mısınız? Muhteşem türler. Şöyle Ayşe Coşkun Adana. Sevgiyle büyüsün inşallah. Bakar mısınız? Çok güzel türler. Renklerini aldı biliyorsunuz. Formlarını aldı bu güzellikler. Böyle aranjman olarak ben de bunu sukulent yetiştirmeye başladığımda aranjman olarak almıştım arkadaşlar. İlk olarak birkaç tane aranjman aldım. Çünkü çok fazla çeşidi bir arada alabiliyorsunuz. Çok fazla türü bir arada almış oluyorsunuz ve ondan sonra çoğaltarak yedeklemiş oluyorsunuz ve daha kolay oluyor. Tek tek ayrı ayrı almamış oluyorsunuz bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle bir görsel şölen oluştu. Ama şu aranjman saksılarını kaçırmamanızı öneririm. Arkadaşlar muhteşem bir saksı. Çok memnunum. Şöyle göstereyim size. Bakar mısınız? Çok memnunum ve şu an arkamdaki çiçekliğimin tamamı bu aranjman saksılarıyla dolu. Siyah ve beyaz rengi var bunun. Sadece iki renkleri satılıyor arkadaşlar. 2 yıla yakındır ara ara A101 ve BİM marketlere geliyor. Gördüğünüz gibi BİM markette buldum ve o güzelliği de altını matkapla delerek kullanacağım. Bu şekilde bolca ben 20'ye yakın matkapla deliyorum. Çok kolay deliniyor ve çok rahat sulaması, kontrolü, uçuşmuyor, yani uçmuyor. Artı biliyorsunuz metal saksılar Sukulentlerimize, çiçeklerimize çok iyi geliyor. Her zaman teneke saksıları kullanın diyoruz. Böyle bu güzelliklerden arkadaşlar şimdi uğurlayacağım bu güzellikleri. Kargolayacağım tek tek. Ve araç saksılarımın birçoğunu boşalttım. Bakın arka taraftaki, bu ön tarafta birçok saksılarım vardı biliyorsunuz, onları çıkardım. Çünkü çok azaldı. Böyle sadece birkaç tane böyle anaçlarım kaldı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Satışı durdurdum. Bu kadar talep geleceğini tahmin etmiyordum. Az önce şu saksıyı yere indirmiştim. Karamel üzerine çıktı arkadaşlar. Şöyle Bernaloense yere indirmiştim. İçerisinden güzellikleri söküyordum şuralardan ve karamel onun üzerine hemen çıktı ve yattı. O güzelliğin tepesini kopardı. Artık onu da toparlayacağım inşallah. Yerde saksıları görünce masanın üzerinde bu saksıları ve yerlerde her yer saksıydı az önce. Tüm saksıları önüme getirdim ve içlerinden sökerek şu arkalardaki saksıların birçoğu boşaldı arkadaşlar. Şu arka aralarda saksılar var biliyorsunuz. Birçoğu onların da azalttım. Onların hepsini düzenlemem lazım. Şöyle hatta şu kısımdan göstereyim size. Bakın bunların yarısı gitti. Bu türlerin aralarından çok fazla çıkardım. Şöyle size son hallerini de göstereyim. Türlerin arasından çıkardım. Yine farklı saksılarından aralarına eklemeye çalışıyorum. Bu güzelliklerden de böyle ekledim. Şu yakut kolyelerinden bolca ekledim arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın renklerine. Şu an her yer toprak. Kusuruma bakmayın. Bakın bu şekilde yakut kolyelerim. Bu güzelliklerin hepsini ekledim. Böyle hoş bir aranjman oldu. Biraz yorucu oldu. Evet, dün akşam çok uğraştım ve bugün de sabah kahvaltısından bu yana bu güzelliklerle uğraşıyorum. Eksik olmasın diye elime liste alarak tek tek listeye göre gidiyorum. Ve tek tek her bir aranjmanı yapmak uzun sürüyor tabii ki. Umarım sevgi götürürler, sevgiyle büyütürler. Arkadaşlarımızın hepsine mutluluk götürsünler inşallah. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Şimdi ben bu güzelliklerin hepsini itinayla kargolamam lazım. Yarın kargoya vereceğim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın.